Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Rampage'in Letho adlı Rainbow oyuncu klavyesini detaylı bir şekilde inceliyoruz. Ürünü satın aldığınız zaman bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunun içerisinde bir de garanti belgesi yer alıyor. Bu yüzden kaybetmemeye dikkat etmeniz gerekiyor dostlar. Ardından şöyle poşetlenmiş bir şekilde klavyemiz bizi karşılıyor. Evet, klavyede herhangi bir örgü kablo bulunmuyor. Standart plastik bir kablo bulunuyor. Yumuşaklığı ideal. Çok kalın değil, çok da ince değil. İşte standart bir plastik kablo diyebiliriz. Klavyenin genel tasarımıyla dilerseniz videomuza başlayalım. Dikkatimizi çeken ilk şey tabii ki de Rainbow aydınlatması oluyor. Rainbow aydınlatması bence piyasadaki birçok rakibinden çok çok daha iyi. Dostlar, gerek renklerin doygunluğu gerek de renk parlaklığı çok iyi. Çünkü şu an sağ tarafında kocaman bir ışık, sol tarafında ondan daha da büyük bir ışık bulunuyor. Ortamda bu kadar ışık olmasına rağmen klavye ışıklarını çok güzel bir şekilde sabit tutabiliyor. Yani görünürlüğünden bir şey kaybetmiyor, ortam ışıklı bile olsa. Bu detay benim çok hoşuma gitti. Zaten siz de şu anda kamera karşısında fark ediyorsunuzdur. Işıklardan zaten birazdan detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Ancak şu anda genel bir tasarımına bakalım. Genel malzeme kalitesi çok kaliteli değil. Tabii ki de ucuz hissettirdiğini söyleyebilirim. Çünkü A B S plastik kullanılmış ve çok esnek bir malzeme. Klavye elinizde çok rahat esnetebiliyorsunuz. Bundan kaynaklı çok sağlam bir klavye olduğunu belirtemem. Mat siyah bir yapısı bulunuyor. Dediğim gibi çok kaliteli bir plastik malzeme yapısı yok. Elinizin temas ettiği her yer zaten direkt ben çok pahalı bir klavye değilim diye hissettiriyor. Klavyede dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi telefon tutacağının olması. Şu şekilde telefonunuzu bırakabiliyorsunuz. Ya keşke bütün klavyelere bu eklense. Bu mükemmel bir özellik. Bilgisayarda bir şeyle ilgilenirken aynı zamanda telefonunuzla da ilgilenebiliyorsunuz veya gelen bildirimleri çok rahat görebiliyorsunuz gibisinden. Çok güzel yapılmış ve gerçekten işlevselliği konusunda herhangi bir sorun olmayan bir telefon tutacağı var. Sağ tarafta bildirim ışıklarımız bulunuyor. Caps Lock açık olduğu zaman, işte Num Lock açık olduğu zaman buradaki bildirimlerden anlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda jelatinli olarak geliyor çizilmesin diye, çünkü piyano black. Aynı şekilde Rampage logosu o şekilde yapılmış. Bu arada Rampage logosu ışıklı bir şekilde geliyor. Nasıl bir renk olduğunu çıkaramadım ancak Rampage logomuz da ışıklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Klavyede eleştirmek istediğim bir nokta var. O da Rampage logosunun sol tarafında bulunan bu multimedya tuşları. Dostlar, bunlara hiç gerek yok. Yani işlevlerine hiç gerek yok. Bunlar olmasa da bu klavye olurmuş. Hem görünüş olarak çok hoş durmuyor. Klavyeyi biraz eski gösteriyor çünkü biliyorsunuzdur hepiniz. Eski klavyelerde genelde bu tip şeyler olurdu. Bundan kaynaklı klavye modern bir tasarıma sahip olmasına rağmen bu klavye eski göstermiş. Hiçbiri de hayat kurtarmıyor. Önemli tuşlar değil. Bu klavyeyi alın, üç dört yıl kullanın.
Bu tuşları en fazla bir iki defa kullanırsınız. Onlarda da eliniz yanlışlıkla değer bence. Bunların dışında fontlardan bahsetmek istiyorum. Yazı fontlarına baktığınız zaman fontlar çok okunaklı. En önemlisi klavyemiz Türkçe Q olarak geliyor. I, Ş, Ü gibi tuşlar üzerinde bulunuyor. İngilizce Q mekanik klavyeler gibi değil. Bu yüzden yazarken çok rahat yazabiliyorsunuz. Alışkanlığımız hep bu tip klavyelerden yana olduğu için herhangi bir zorluk çekmiyorsunuz. Tuşlar da oval yapıldığı için parmaklarınız tuşlara çok güzel oturabiliyor, kaymıyor. O da bence bir artı puan hak ediyor. Hoşuma gitti. Windows tuşunu kilitleyebiliyorsunuz. Oyun oynarken, edit yaparken eliniz çarptığında arka plana atmıyor. F N tuşuna basıp bastığınızda kilitliyor. Tekrar bastığınızda açıyor gibisinden. Switchlerinden bahsetmek istiyorum. Tabii ki de mekanik bir klavye değil. Standart membran bir klavye. Yani mantar switch diyebileceğimiz bir klavye. Tuş hissiyatı çok iyi. Tuşlar çok e, sert değil. Yani ne çok sert ne çok yumuşak. Ancak çok sessiz olduğunu söyleyebilirim. Odanızda biri kalıyorsa, birini rahatsız etme gibi durumunuz varsa eğer bu klavyeyi tavsiye ederim. Gerçekten hiç ses çıkarmıyor. Tuşlarımız lazer kesim olduğu için alttaki rainbow aydınlatma tuşlara da vuruyor. Bu yüzden bütün tuşları okuyabiliyorsunuz. Karanlıkta olmanıza rağmen bütün harfler okunuyor. Işıklar altlarından vurduğu için. E, bu yüzden güzel olmuş. Bazı klavyelerde biliyorsunuz ışıklandırma oluyor ancak tuş altından vurmuyor. Bu yüzden karanlıkta görme durumunuz olmuyor. En çok hoşuma giden noktalardan bir tanesi de inceliği oldu. Ya kullanırken bileğinizi hiç dikmiyor. Bileğiniz çok konforlu bir konumda kalıyor. Bu yüzden oyun performansı açısından uzun süreli oyunlarda bayağı bir ekmeğini yiyorsunuz. Benim çok hoşuma gidiyor ince klavyeler. Çünkü kalın olduğu zaman bileğiniz çok dikleşiyor. Belli bir süreden sonra parmaklarınızda uyuşma gibi hisler uyanabiliyor. Ancak bu klavyede onu yaşamazsınız. Çünkü ciddi anlamda bir inceliğin olduğunu söyleyebilirim. Gittikçe inceliyormuş gibi hissettiriyor. Hafiflik açısından da tabii ki hafif, çünkü malzeme kalitesi birazcık ucuz olduğu için. on dokuz tuşa kadar anti-ghosting özelliğini destekliyor. Tuşların hissiyatı gayet yeterli. Geri bildirimi gayet yeterli. Parmağınızı içinde tutmuyor yani. Bastığınızda direkt parmağınızı geri itebiliyor. Geri bildirimi bayağı başarılı. Sessiz olduğundan zaten bahsetmiştim. Kutusunda bir bilek desteği mevzusu geçmiş. Ancak şunu söylemek istiyorum ki bileğinize denk gelen bir kısım bulunmuyor. Kullanmak istediğiniz zaman buradaki parça avucunuzun içine denk geliyor ve bu herhangi bir destek sağlamıyor bana sorarsanız. Bilek desteğinin biraz daha uzatılması gerekiyordu. Işıklandırma sistemini beğenmiştik ancak ışıklandırma sisteminde nefes alıp verme modu dışında herhangi bir mod bulunmuyor. Sadece sabit yanma modu ve şöyle nefes alıp verme modu yer alıyor. Başka bir mod bulunmuyor. Parlaklığını kısıp arttırmak için de page up ve page down tuşlarını kullanıyorsunuz. Şu detaydan da bahsetmek istiyorum. Dikkatimi çeken bir mevzu oldu. Buradaki ok tuşları yamuk yumuk yapılmış. Mesela bu birazcık sağa bakıyor. Bu biraz aşağı doğru bakıyor. Bu biraz sola gitmiş. Bu biraz aşağı düşmüş gibi zaten fark edersiniz herhalde. Ee, burada yani belli başlı işçilik problemleri var gibi. Tabii ki fontlar falan çok iyi. Sadece bu ok tuşlarında öyle. Yoksa diğer fontlar gayet okunaklı, çok net, güzel gözüküyor. Sadece bunlar eşit yapılmamış. Bu benim dikkatimi çekti. Çok önemli mi? Hayır. Onun dışında bir olumsuz özelliği de beş milyon bir tıklama sunuyor olması.
Yani beş milyon tıklama ömrü bir oyuncu klavyesi için birazcık az tabii ki. beş milyon kere tıkladıktan sonra bozulacağı anlamına da gelmiyor. Sadece beş milyon tıklama ömrü olduğundan bahsedilmiş. Bu on milyon da gidebilir, yirmi milyon da gidebilir. Kullanma şekliyle alakalı bir durum. Yani tabii ki artıları çok fazla, eksileri de biraz fazla. Telefon tutacağın olması bayağı başarılı. Işıklandırma sistemini ben beğendim ancak modlar, e, eksik biraz. Bir iki tane böyle gitgelli modlar falan eklenebilir diye düşünüyorum. Onlar dışında ince bir klavye bileğinizi yormuyor. Tuşların hissiyatı, geri bildirimi güzel. Onlar dışında başka bir durum yok zaten. E, alır mıydım? Herhalde alacak olsam sadece şuradaki telefon tutacağı için alırdım. Ve inceliği için alırdım. Güzel bir klavye diyebiliriz. Ufak bir şekilde bir de ses testi yapalım. Ses testinden sonra videomuzu kapatalım. Çok sessiz olduğu için bir ses testi olmuyor da neyse. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.